Ya Ebu Bekir varsın. Varsın. Ve hicret ettiler. İşte İnnellezîne âmenû iman edenler hakkıyla ve hâcerû hicret edenler. Tamam mı? Ve câhedû ve cihad edenler. Neyle? Bi emvâlihim mallarıyla. Subhanallah. Subhanallah. Yine aklıma Hazreti Ebubekir geldi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam orduya silah lazım, para lazım, maddiyet lazım. Savaş kapıda kim orduya yardım edecek deyince Hazreti Ebubekir bütün malını getirdi geldi. Şöyle baktı Allah Resulü. Bütün malını Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne döktü. Dedik ona مَا أَعْدَدْتَ لِأَهْلِكَ Ebu Bekir? Ehline bıraktı. Önce Allah, sonra seni bıraktım ya Resulullah dedi. Subhanallah. Subhanallah. Hazreti Ömer malın yarısı, Osman çeyreği bu şekilde. Bi emvalihim Subhanallah bi emvalihim ve enfusihim fi sebilillah. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler var ya bunlar var ya. La ilahe illallah. وَالَّذ۪ينَ آوَوا ve onlar var ya, onlara yardım edenler var ya, hem cihad edenler hem de yardım edenler. آوَوا. وَنَصَرُوا Bakınız, yani yardım hem evde barındıranlar ve işte maddi manevi neyse yardım edenler. وَنَصَرُوا onları destekleyenler. İşte bunlar var ya, اُولَٰئِكَ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. İşte bunlar birbirlerinin dostudur Allah diyor. Böyle. Lafla değil, sözle değil, özle. Özle olması gerekiyor. Ancak iman bu şekilde olur. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يُهَاجِرُوا Bazı sahabeler korkudan dolayı hicret etmediler. Bakınız. İman edip de hicret etmediler. Bunlar zilleti tattılar orada. Allah Resulü gittiler. Ya Resulullah biz gidersek bizi öldürürler. Kaldılar orada. Zilleti tattılar onlar. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يُهَاجِرُوا مَا لَكُمْ مِنْ وَلَايَتِهِمْ مِنْ شَيْءٍ حَتَّى يُهَاجِرُوا. Evet. Yani onlara karşı bir sorumluluğunuz yoktur ya Muhammed.
Ta ki hicret edene kadar. Hicret farzdır. Ama onlar hicret etmediler. Yani onların başına ne gelirse sen onlardan sorumlu değilsin ya Muhammed. Senin Resulün Mekke'yi bırakmış, ağlayarak gitmiş. Sen orada ne kalıyorsun daha? Ne kalıyorsun? Korkaklık. İşte مَا لَكَ مِنْ وِلَايَتِهِمْ şey. Sen onlardan artık sorumlu değilsin ya Muhammed. Rabbim Tebareke ve Teala diye ona söylüyor. Hatta yuhaciru. Ta ki ne zamana kadar? Hicret edene kadar. Ve in istansarukum fi'd-dini fealeykumun nasr. Fakat onlar din konusunda sizden yardım talep edecek olursa yardım edin. Ama illa ala kavmin beynekum ve beynehum mithak. Örneğin müşriklerle yani bir anlaşma var. Bozamazsın o anlaşmayı. Hayır. Anlaşma yoksa tamam. Yardım edin ama anlaşma varsa bozamazsın. Ne zaman? Eğer onlar bozarlarsa sen de artık bu anlaşmanın hükmü sende kalkmış olur. Misal. Vallahu bima ta'melûne basir. Allah yaptıklarından haberdardır, bilendir. İşte Müslümanlar <clears throat> işkence görüyorlardı. Yani bile bile yani onlar kaldılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan ayrılmasına rağmen biliyorlar. Buna rağmen orada kalırlarsa artık orada sen bir şey yapamazsın. Eğer müşriklerle bir anlaşma varsa o anlaşmaya bağlı kalacaksın. Eğer anlaşma yoksa فَاَنْصُرُوهُمْ yani onlara yardım edin demek istiyor Rabbim Tebareke ve Teala. Evet. Subhanallah, İslam ne kadar önem veriyor. Yani onlar var ya Mekke'de işkence görseler bile sen onları bırakacaksın ya Muhammed. Niçin? Anlaşma var. Neden gitmediniz? Hicret edin. Ve haceru ve cahadu. İşte onlar birbirlerinin dostudur Allah diyor. Sizin burada ne işiniz var? Yürüyün. Kalırsanız işte zillet budur. Zilleti.